Al bayraktan gök bayrakqa selam olsun. Ata vatan Doğu Türkistan'dan ana vatan Türkiye'ye selam olsun. yirmi dört Kasım yarin Çin Dışişleri Bakani Zalim Vanyi Ankara'ya, yeni Türkiye'ye resmi ziyareti gelecek. Bunu sosyal medyada kendisi paylaşım yaptı. Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'dan ricayımız var. Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu. Yarin Çin Dışişleri Bakanı Zalim Vanyi gelirken dünyadaki beş milyon Doğu Türkistan'a dönüş yapamayan Uygur Türklerinin sonu, durumu ne olacak? Bunu sormanızı ricada bulunuyorum. Doğu Türkistan'da Çin zindanında yatan hem ücretsiz Çin fabrikalarında çalışan beş milyondan fazla Uygur Türk'ünün durumu ne olacak? Bunu konuşmanızı ricada bulunuyorum. Doğu Türkistan sınırları altı senedir kapalı. İçerideki otuz beş milyon vatandaşımız dışarı çıkamıyor. Dışarıdaki beş milyon vatandaşımız içeri giriş yapamıyor. Bunların sonu ne olacak? Bu konuda paylaşmanızı ricada bulunuyorum. Doğu Türkistan'da ve Çin'de Türk bayrağı ay yıldız olan hem gök bayrak yasak. Doğu Türkistan'da Türk bayrağını yasaklayan zalim Çin'in Türkiye'de ne işi var? Bunu konuşmanızı ricada bulunuyorum. Zalim Çin Doğu Türkistan'da biz Uygur Türkleri olduk için Doğu Türkistan'da yaşayan Kırgız Türkleri, Kazak Türkleri, Türk soylu olan kardeşlerimize zulüm ve işkence yapıyor. Türklükni, Türklükle ilgili her şeyini yasaklıyor. Hatta Türk dili eğitim veren okullarımız yasaklandı. Doğu Türkistan'da bunu yaparken Türkiye'ye hangi yüzle, hangi cesaretle geliyorsun? Bunu sormanızı ricada bulunuyorum. Zalim Çin Doğu Türkistan'da Türkçe eğitim okullarda yasakladı. Mecburca Çince eğitim veriyor. Bu işin sonu ne olacak? Bunu konuşmanızı rica ediyorum. Zalim Çin Doğu Türkistan'da Kur'an-ı Kerimlere ateş yaktı. Binlerce camini yıktı. Hocalarımız, alimlerimiz, ziyalarımız, zenginlerimiz Çin zindanında yattı, çürüdü, şehit oldu. Bunun hesabını nasıl verecek? Bunu bu konuşmanızda ricada bulunuyorum.
Zalim Çin bir yandan diş din düşmanı, bir yandan Türklük düşmanı. Doğu Türkistan'da düşman, burada geliyorsun kardeşim, arkadaşımsın. Ya bu nasıl kardeşlik? Nasıl arkadaşlık? Orada kardeşini kesiyorsun, zulüm yapıyorsun, tecavüz ediyorsun, malına, canına el koyuyorsun, burada kardeşim diyorsun. Ya bu nasıl bir kardeşlik? Bunu bir sormanızı ricada bulunuyorum. Sayın Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu. Belki virüsler var, tokalaşmayacaksınız. Biliyoruz. Sizden çok ricada bulunuyorum. Diş İşleri Bakanı, Çin Diş İşleri Bakanı Wang Yi'nin hiç elini tokalaşmayın, bu şekilde görüşmeyin. Çünkü o, o eliyle Doğu Türkistan'daki Türk Müslümanlara işkence ve zulüm yaptı, Kur'an-ı Kerimlere ateş yaktı. Hem o pis eliyle, pis eli de domuz eti, köpek eti, eşek etini elleyerek yedi. Bu pis elden uzak durmanızı ricada bulunuyorum. Bunu rica etmek isterim ki ama zor. Keşke Çin Dışişleri Bakanlığı'nı kabul etmeseydiniz. Neden? Ne için? Zalim olduğu için. Doğu Türkistan'daki Dışişleri Bakanımız var. Doğu Türkistan'ın ben Cumhurbaşkanı var. Milletvekillerimiz var. Türkiye'de yaşayan yüz otuz binlerce halkımız var. Keşke bizlere kapımızı açsaydınız. Bizi kucaklasaydınız. Bizim halimizi du- duysaydınız. Bizimle bir konuşsaydınız. Bizlerle resmi olarak kabul etseydiniz. Neler yapardık? Allah razı olsun diyorum. Biz bugüne kadar Türkiye devletimiz için asker olmak, Mehmetçiklerimizin, Türk polislerimizin yanında olmak için askerlik kayıt olduk yıllar önce. Binlerce Doğu Türkistanlı genç, ben başta olmak üzere. Biz zalim Çin Doğu Türkistan'da her şeyimizi el koydu. Malımıza, paramıza. Burada maddi sıkıntıları yaşıyoruz. Para sıkıntıları yaşıyoruz. Bir gün aç, bir gün tok, bir gün ekmek var, bir gün ekmek yok. Bir gün ev kirası ödeyemiyoruz. O, o kadar zorlukta. Ama İslam'ın son kalesi Türkiye, Türkiye devletimizin ordusu güçlensin diyerek kendi vatandaşlarımızla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri T S K'ya yardımda bulundu.
Türkiye'de bizi askerlik almadı. Zamanda Türk şehitlerimiz için, yani Türk askerlerimiz için Kızılay'da kan bağışta bulunduk. Türk düşmanını düşmanımız gördük, dostunu dostumuz gördük. Türkiye devletimizni dünya liderimiz gördük. Dünya lideri Türkiye'ninki Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdoğan'ı her zaman başımızda tac gibi başımızda koyduk. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ünü her zaman baş tacımız ettik. Ve Türkiye Cumhuriyetimizi kurdu ve Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ni bin dokuz yüz otuz üç yılında ilk defa kabul eden lider hem devlet oldu. Hem bugün de Gazi Mustafa Kemal Atatürk Doğu Türkistan'a nasıl sahip çıktıysa ve Osmanlı zamanında Cennet Mekan Abdülhamit Han Doğu Türkistan'a nasıl sahip çıktıysa, hatta dün Alparslan Türkeşler, Muhsin Yazıcıoğlular, Necmettin Erbakanlar Doğu Türkistan'a nasıl sahip çıktıysa bugün de inşallah o şekilde daha ondan güzel sahip çıkmanızı ricada bulunuyoruz. İnşallah ve güveniyoruz. Burada atalarımız Çanakkale'de şehit olan Türkistanlı mücahitlerimizin fotoğrafları var. Biz hani o atalarımızın ızında ve yolunda. Türkiye için her zaman ölmek için hazırız. Doğu Türkistan için, Azerbaycan için, Kırgızistan için, Kazakistan için, tüm İslam toprakları için ölmek için hazırız. Bunu bilmenizi ricada bulunuyorum. Ben Doğu Türkistan Cumhurbaşkanlık görevini bir senedir yapıyorum. Burada seçimden fotoğrafları var. Halkımız tarafından o kadar zor şartlara seçildik. Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı olarak bu görevimizi devam ettik. Allah razı olsun. Türkiye devletimiz kucak açtı, Doğu Türkistanlara sahip çıktı. Ama acımız büyük, derdimiz büyük olduğu için bu davada başarılı olmak için çok mücadele veriyoruz, çok çekiyoruz maalesef. Bazı yerlerden geçemiyoruz. Bu konuda Dışişleri Bakanımız olarak hem Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olarak yanımızda olmanızı, hem bu kapılarını daha büyük açmanızı, yarın Dışişleri Bakanı, Çin Dışişleri Bakanı zalim Wang Yi'ni nasıl kabul etseniz, bizlerle hem Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı olarak resmi kabul etmenizi ricada bulunuyorum.
Baktık önce, <clears throat> bir hafta önce Talibanlarınınki grubunu ziyaretini kabul ettiniz. Diyanet İşleri Bakanlığı ve Türkiye Dışişleri Bakanlığı. Yarın Çin Dışişleri Bakanı'nı ziyarette kabul edeceksiniz. Biz bir mezlum Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı. Burada mezlum Doğu Türkistan halkımız var. yüz otuz bin yakın. Bakanlarımız var, milletvekillerimiz var. Bizlerle hem bir resmi kabul etsiniz. Sizlerden ne kadar seviniriz, ne kadar severiz. Canımızı Türkiye'ye, hatta çocuklarımızı, her şeyimizi kurban ederiz inşallah. Sizlerden bunu ricada bulunuyorum. Türkiye'de, İstanbul'da, Ankara'da büyükelçilik var. Maalesef Çin Büyükelçiliği İstanbul'da var, Ankara'da var. Ata vatanımız Doğu Türkistan'ın büyükelçiliği Türkiye'de yok. Çok üzülüyoruz. Bunun için biz bazı dilekçeler gönderdik. Yazılar gönderdik. Bazı belki ulaşmamıştır. Türkiye devletimizde büyükelçilik, ya ki temsilcilik, ya ki Doğu Türkistan bir masamız olsa da açmamız için izin vermenizi ricada bulunuyorum. Çünkü Doğu Türkistan bin dokuz yüz otuz üçüncü yılı Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tarafından kabul edilen bir devlet. Osmanlı zamanında Osmanlı'ya bağlı olan bir devlet. İsterseniz bizleri İçişleri Bakanlığı bağlayın Osmanlı zamanı gibi. İçişleri Bakanlık'tan hareket edelim. Türkiye devletinin bir parçası olalım. Çünkü bir parçasıyız. İsterseniz Dışişleri Bakanlığı bağlayın. Dışişleri Bakanlık'tan başvurup Dışişleri Bakanlık'tan hareket edelim. Ama zalim Çin'e açılan kapı <clears throat> Doğu Türkistan'a açılacaktır inşallah. Dışişleri Bakanlığımızın kapısının ki bizler için her zaman açık olmasını, her zaman açık olmasını, her zaman derdimizi paylaşmakını sizlerden rica ediyoruz. Allah Türk milleti birlik ve beraberlik nasip etsin. Allah Türk milleti güç, güç ata kılsın. Allah birliğimizi daim etsin. Allah zalimlerini kahretsin, mezlumlarını kurtarsın. Mezlumlarının yanında olan Türkiye gibi Müslüman İslam devletleri birlik ve beraberlik nasip etsin. Sözümün sonunda tüm Türk halkıga, Türk devletiga tüm mezlumları kucak açtığı için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.